Merhaba arkadaşlar, bugün size kekik bitkisini tanıtacağım. Yemeklerimizin vazgeçilmezlerinden olan bir e, bitkimiz kekik. Dünyada e, iki yüze yakın cinsi var arkadaşlar kekiğin. E, alt kolları olarak da üç bin iki yüz tane türü var. E, bu da e, ballı babagiller ailesinden bir bitki arkadaşlar. E, çok tanınan bir Akdeniz bitkisi. Avrupa'dan Orta ve Kuzey Asya'ya, Cezayir, Tunus, Türkiye, Kuzey Amerika'ya kadar birçok yerde yetişiyor. E, kireçli, çakıllı, fakir, güneşli bölgeleri seven bir bitki arkadaşlar. Ülkemizde de e, kurak tepelerde, taşlık sırtlarda kümeler halinde bulunan bir bitki. Her zaman yeşil bir bitki arkadaşlar. Kekik. E, <clears throat> İsterseniz bu taşlı yerleri sevdiği için eğer taş duvarlarınız varsa onların aralarına da ekebilirsiniz. Süs bitkisi olarak da. E, çiçekleri ve aromalı bal özü sebebiyle arıların ve böceklerin aradığı bir bitki arkadaşlar. Arılar da çok seviyorlar. İsterseniz e, bitkimizi balkonlarınızda, teraslarınızda da yetiştirebilirsiniz kekiği. Ee, çok büyük faydaları var arkadaşlar. Çok faydalı bir bitki. İltihap sökücü, kramp engelleyici, hazmı kolaylaştırıcı, öksürük azaltıcı etkileri var. İçinde özel bir uçucu yağ var. Kendi ismiyle anılan. Bu yağda mikrop öldürücü etkileri var arkadaşlar. <clears throat> Öksürük, astım, bronşit gibi solunum hastalıklarında da kullanılıyor kekiğimiz. Görüyorsunuz çok küçük yapraklar var, böyle küçücük. Ayrıca milte, mide iltihaplarında, hazım problemlerine de faydalı oluyor. İsterseniz bunu suya atıp gargara da yapabiliyorsunuz. O zaman e, diş etlerindeki iltihaplara da iyi geliyor. Gargara, melhem olarak da uygulanabiliyor arkadaşlar. Romatizma, eklem ağrılarına da hafifletici etkileri oluyor. <clears throat> Ayrıca kokusundan da faydalanabiliyoruz. Aromaterapisi yapılabilir bunlarla arkadaşlar. O zaman ağrıları hafifletici, tüken, tükenmişlik sendromunu ve depresyonu azaltıcı etkileri var. Zaten birçok kozmetik üründe kullanılmaktadır. Kremlerde, losyonlarda, diş macunlarında, ağız sağlığı ürünlerinde, <clears throat> Banyo sularına katılan ürünlerde e, kekik kullanılmaktadır arkadaşlar. E, diş eti iltihaplarına da iyi geldiğini söylemiştik zaten. Tabii bu ürünleri kullanırken hamileler doktora danışaraktan kullanması gerekiyor. Ee, bir de <clears throat> çok hassas kişiler varsa belki onlarda alerji etkisi de yapabiliyor. Mutfakların sevilen bir bitkisi arkadaşlar. Yemeklerde, e, salatalarda, sebze yemeklerinde, ayrıca et ve balıklarda kullanılan şifalı bir bitki. Çayı da yapılıyor. Çay olarak da içiliyor. Ayrıca bu e, değişik bitkilerin karıştırılarak yapılan çay karışımlarına da katılabiliyor. Çayını içerekten öksürüğü azaltıcı etkisinden faydalanabilirsiniz. Kokusundan da faydalanabilirsiniz. Bu yapraklarını ezdiğiniz zaman bu küçük yaprakları e, kuvvetli bir kokusu var. Bunu ayrıyeten lavanta gibi torbalara doldurup bu güvey böceklerine, kelebeklerine karşı da kullanılabiliyor. Bu içinde bir uçucu yağ var ve mikrop öldürücü bu yağ. Nerelerde yetişiyor bitkimiz arkadaşlar? Güneşli, kuru ve fakir topraklarda yetişiyor. Kireçli, taşlı, drenajı iyi. Yani su toplamayan dibinde toprakları seviyor. Ama buna karşın her türlü genelde toprakta problemsiz olarak yetişebiliyor. Bol güneşli olması önemli. Taş duvarların yanına ya da yolların yanına dikebilirsiniz. Taşlık tepelerde, sırtlarda da yetişebilir. Çorak topraklarda da yetişir. Boyu da küçük arkadaşlar. Boyu bir on santimle kırk santim arasında değişebiliyor. Çiçek açma zamanı da Mayıs ayından e, bu Ekim ayı arasında olabiliyor, değişebiliyor. Çiçekleri küçük. Çok küçük çiçekleri var. Şu an çiçeği yok. E, gül ile morumsu renkler arasında çiçekler açabiliyor. Bu çiçekler de arıları kendilerine çekiyor arkadaşlar. Yavaş gelişen bir bitki. Görüyorsunuz. Bu tahminimce <clears throat> bir de bakımı da yapılmamış. Bunların budaması da yapılmamış. Bu bitki dört beş senelik var galiba. Yavaş gelişen bir bitki. Ama güçlü kokusu ve aroması var.
Eğer toprağınız kirli, böyle yapışkan gibi az geçirgen ise ve kekik ekmek istiyorsanız arkadaşlar <clears throat> kum, çakıl ve taşlar karıştırıp drenajını iyi yaparsanız toprağınızı daha iyi gelişirler. Asitli ve turbalık, yani bataklık topraklarında pek gelişemiyorlar arkadaşlar. Oralar pek uygun değil kekik için. İlkbahardan sonbahara kadar don olayı yoksa ekebilirsiniz. Eğer ki tohumdan ekmek istiyorsanız ilkbahardan itibaren bahçenize ekebilirsiniz ya da ilkbahardan daha önce küçük saksılara ekip orada birazcık büyütüp böyle üç dört santim gibi yaprakları çıkmasına doğru bahçenize getirip ekebilirsiniz ilkbaharda. Ee, çok sıcak dönemlerde e, sulamalarını yapmalısınız. Susuzluğa dayanıklı bir bitki ama sularsanız daha iyi gelişir. Zaten saksıda yetiştirecekseniz sulama daha önemli. Ee, gübre olarak da pek bir gübre isteyen bir bitki değil arkadaşlar. Bu bahçedekiler özellikle. Ama saksıda olursa tabii çok az da olsa doğal gübre vermek lazım. Ee, azar azar birkaç kere verebilirsiniz. Çok az olmak kaydıyla. Ee, bahçedekine de istiyorsanız e, birkaç yılda bir <clears throat> kompost toprağı getirebilirsiniz dibine. Kompost toprağı da gübre yerine geçiyor kekikte. Her zaman yeşil olduğundan istediğiniz zaman toplayabilirsiniz arkadaşlar. Ama en ideal zamanı <clears throat> çiçek açmadan önce toplamak. Bir de öğle vakti toplarsanız aroması çok yüksek oluyor o zaman. Ee, o şekilde toplayabilirsiniz. Çiçek açmadan önce ya da istediğiniz zaman toplayabilirsiniz. Hasat yaparken odunsu dallara kadar keserseniz bu budama da olmuş olur arkadaşlar. Biraz böyle içine doğru. Gerçi bu bayağı bir odunlaşmış ağaç, kekik çalısı. Ee, budama hasat yaparken o da budama oluyor. İsterseniz bunun yapılması lazım. Görüyorsunuz. Bitki bayağı bir odunlaşmış zaten. İkinci yıldan itibaren başlıyor odunlaşmaya. İstersek ilkbaharda da üçte bir oranında keserekten şu şekilde budama yapabiliriz. Böyle bitkilerde gençleştirme budaması da yapmamız lazım. Biraz böyle altlardan fazla olmamak kaydıyla keserekten bitkimizi gençleştirebiliriz.
Ee, yazın da kesebilirsiniz biraz. Daha sonra kesmeyin arkadaşlar. Yazın keserseniz bitkinin gene zamanı var kışa hazırlık olaraktan. Ee, kışa kadar kendini, gövdesini kalınlaştırıyor. Ama sonbaharda toplayacaksanız tek bu uç taraflarından kesmeniz lazım. Çünkü daha aşağı inerseniz bitki soğuklardan etkilenebilir. Ona dikkat etmeniz lazım. Yani sonbaharda bu şekilde hareket etmemiz lazım. Böyle üstlerinden azıcık kesmemiz lazım. Yoksa bitki soğuktan etkilenebilir. Çok aşırı soğuk yoksa, eksi derecelere aşırı bir soğuk, rüzgarlar yoksa bitkimiz kışa dayanıklı bir bitki arkadaşlar. Ee, aşırı soğuk olursa da üstüne bir şeyler örtebilirsiniz korumak için. Koruyucu örtüler. İlkbaharda tohumdan ya da çelikten veyahut da toprağa gömerekten çoğaltma yapabiliriz. Onu da başka bir videoda anlatacağım. Çiçekli ve yeşil dallarını keserekten kurutabilirsiniz arkadaşlar. Bunları kestikten sonra istiyorsanız kutuların içine dizebilirsiniz. O şekilde kurutabilirsiniz. Ya da demet yapıp baş aşağı böyle asabilirsiniz. Ee, bu şekilde kurutabiliriz. Ya da daha hızlı istiyorsanız fırında da kurutabilirsiniz. elli dereceye açıp fırında iki üç saatte bunları kurutabilirsiniz. Zaten çok küçük yaprakları var, görüyorsunuz. Bitkimizi de ekmek istiyorsak, fazla ekmek istiyorsak araya bir yirmi beş santim kadar mesafe bırakaraktan ekim yapabiliriz arkadaşlar. Yani bir metrekare yere on taneden fazla bitki dikebiliriz. Ektiğimiz yerinde bol kum, kumlu olması bitki için çok iyidir. Bu şekilde arkadaşlar bu bitkiden ekerek bahçenizde hasadını da yapabilirsiniz. Zaten yemeklerimizde kullandığımız bir bitki. Kekik hakkında söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar.